Cream Blue 6 kişilik. Pişirme süresi önceden ısıtılmış 100 derece fırında 35-40 dakika. Malzemeler: 1,5 su bardağı krema, yarım su bardağı süt, 5 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı vanilya, 6 adet yumurta sarısı, 50 gram tereyağı. Üzeri için 4 yemek kaşığı kahverengi veya toz şeker. Püf noktası: Krem blue'ları yerleştirdiğiniz fırın tepsisine koyduğunuz su miktarını fırın kaplarının yüksekliğine göre dikkatlice ayarlayın. Aksi takdirde kaynayan su kapların içine girecek ve tatlıların kıvamını bozacaktır. Hazırlanışı: Yarım su bardağı sütü ve 1,5 su bardağı kremayı sos tenceresinde kaynatın. Bir cam kase içerisinde 6 adet yumurta sarısını, 5 yemek kaşığı toz şekeri ve 1 çay kaşığı vanilyayı çırpıcı yardımıyla 1 dakika kadar karıştırın. Kaynayan süt ve krema karışımını yavaş yavaş çırpıcı yardımıyla karıştırarak yumurtalı karışıma yedirin. 50 gram tereyağını ilave edip eriyene kadar karıştırmaya devam edin. Krem blue'yu pişireceğiniz tepsinin içine fırın kaplarının büyüklüğüne göre bir parmak kalınlığında su ilave edin. Isıya dayanıklı fırın kaplarına krem blue'yu eşit olarak paylaştırın. Önceden ısıtılmış 100 derece fırında 35-40 dakika kıvam bulana kadar pişirin. Fırında pişirdiğiniz krem brûléleri ılıdıktan sonra 6 saat boyunca buzdolabında soğutun. Soğuttuğunuz krem brûlélerin üzerine 4 yemek kaşığı kahverengi şekeri eşit olarak paylaştırın. Pürmüz veya ocakta kızdırdığınız cezve altı yardımıyla kahverengi şekeri yaktıktan sonra servis edin. Afiyet olsun.